Merhaba arkadaşlar, bugün nasılsınız? Umarım hepiniz benim gibi iyisinizdir. Şimdi bu videoda tekere binip inmeyi öğreteceğim. Önce şurasını kapatalım. Sonra şuraları açalım. Şimdi tekere inerken önce ilk ayağım, ilk e, sol bacağımız burada olacak ya da sağ, işte sağ bacağımız burada olacak. Sol bacağımız da bu buranın tam kenarında olacak ki bin, binerken sorun yaşamayalım. Şöyle. Böyle biniyoruz ve sorun yaşamadık gördüğünüz gibi. Bir de aynı şekilde iniyoruz. Hiç sorun yaşamadık yine. Ayrıca tekeri bu bacağımıza çok e, üstüne götürmeyelim. Çünkü o zaman bacağımız acıyabilir. E, böyle ciddi yaralanmalar olabilir. Ama o kadar da ciddi olacağını sanmıyorum. Şimdi biz bu hareketi birkaç kere daha yapacağız. Yalnız şöyle bir durum var. Eğer bu ayağımız bizim bu yerin gerisindeyse binerken böyle sorun olabilir örneğin. Tam öbür ayağım gibi tam yerinde olmadığı için düşebiliriz. Bu yüzden yanında tutmaya lütfen özen gösterelim. Böyle. Sonra da iniyorum. Bir daha bu ayağımızı buraya atıyoruz. Yani evet, buraya atıyoruz. Ve bacağımız buraya gelsin ki pek canımız yanmasın diye. Örneğin böyle. Şimdi yavaş yavaş gidip gelelim. Ee, böyle sorunlar yaşayabiliriz. Bu çok normal. Çünkü daha tekere yeni başlıyoruz. Ve tabi bunu da kaldıralım. Ve binip inmede şöyle bir e, taraf daha var. Böyle e, önce bir tekerin ağırlığını hissedelim ki daha kolay binelim ve daha az sorun yaşayalım, yaşayacaksak da. Yani sorun yaşamadan. Tamam, böyle. Ardından dönüyoruz. Tamam.
Şimdi böyle birkaç kere bu hareketi yapalım. Ayrıca pek bir sorun yaşamasak da iyi olabilir, iyi olur. Çünkü teker gerçekten tehlikeli bir şey. O yüzden lütfen çok dikkatli olalım. Benim bu söylediğim her şeyi lütfen özen gösterelim biraz. Şöyle. Hop. Hop. Evet, bazen böyle sorunlar yaşayabiliriz. Oh. Tamam, işte ayağımız böyle olmasın diye birazcık dikkat edelim lütfen. Evet, sizi öptüm. Bay bay. Görüşürüz.